Bugün burada Dora Otel sendikal nedenlerden dolayı Dora Otel'den atılan Dora Otel işçilerinin birinci duruşması başladı. Ee, yaklaşık e, dört üç aydır sürdürdüğümüz mücadelenin hukuksal ayağı burada başlamış oldu. Arkadaşlarımızın talepleri nettir. Onlar işlerini geri istiyorlar. Mücadelemizin hukuksal boyutunu da inatla sürdüreceğiz. Neden onlar işlerini istiyorlar? Çünkü o otelin kuruluşundan itibaren betonunda, çamurunda, malının yüklenmesinde emekleri var. Bu otel bugün işler hale geldiyse ve bugün dört aydır arkadaşlarımız işten atıldıkları için bu otelde işler düştüyse bunun sorumlusu da Dora Otel'in yönetiminin e, iş bilmezliğidir. Dora Otel yönetimi sırf sendikal nedenlerden işlerim, işçileri attığı için bugün otel işlemez hale getirilmiştir. Ve bugün burada bulunan Dora Otel işçileri işlerinin iadesini iste, istemektedirler. Davamız sürüyor. Davamız dokuz, dokuz Mart'ta ertelendi. İkinci duruşması. Sizleri oraya da bekliyoruz. Aramızda e, Milletvekili Levent Tüzel var. O da bir şeyler söyleyecek. Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, bugün burada Dora Otel'de Tüm Emek Sen Sendikası'nda örgütlenmiş, bu örgütlenme mücadelesi nedeniyle işten atılmış işçi arkadaşların işe iade davası vardı. Biz de onların yanındayız, onları desteklemek için buradayız. Dora Otel'de olumsuz ağır çalışma koşulları karşısında hak arayan işçiler sendikalaştılar. Tüm Emek Sendikası'nda bir araya geldiler ve Eylül ayından bu yana da değişik zamanlar içerisinde yirmi üç işçi arkadaşımız bu nedenle işten atıldı. Tabii işveren sizi sendikalı olmak istediğiniz için işten atıyorum demedi. İşte işinizi iyi yapmıyorsunuz, iyi çalışmıyorsunuz, müşteriye kötü davranıyorsunuz benzeri gerekçelerle e, iş akdini feshetti ve burada işe iade davası görülüyor. Bugün özellikle turizm, otelcilik iş kolunda çalışma koşullarının son derece ağır olduğunu biliyoruz. Marmara bölgesinde, Akdeniz bölgesinde yüzlerce hatta binlerce otelde işçiler son derece ağır koşullarda, kuralsız bir çalışma içerisinde, düzensiz vardiya sistemleriyle son derece düşük ücretlerle çalışıyorlar. Üstüne üstlük